Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Bugün size çok çok güzel bir şey göstereceğim arkadaşlar. Cidden çok güzel bir şey. Bu ne? Mesela böyle premiumunuz yok diyelim, premiumunuz yok diyelim. Ondan sonra Mineshafter'la falan uğraşmak istemiyorsunuz diyelim. Minecraft dosyalarını indirip silmeyle falan uğraşmak istemiyorsunuz diyelim. O zaman bu tam size göre premiumsuz hesabınıza skin yüklemeyi göstereceğim. Bu ne kadar Minecraft simgesi gibi görünse de aslında bu gerçek Minecraft değil, bu başka bir ayrı bir Lancer ama bildiğiniz normal Minecraft, sakın şüpheye düşürmesin size, FPS kaybı falan hiçbir şey yok yani, hiçbir sorun yok. Şimdi girelim bakalım Lancer'ımıza hemen. Lancer dedim lan. Girelim. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey çıkacak. Buna no diyeceksiniz. Ondan sonra gördüğünüz gibi böyle bir yer gelecek ve buradan adınızı soracak. Ad hiçbir şekilde skin değişikliği yapmıyor. Buraya adınızı gireceksiniz. Hemen ben giriyorum. Armut kuşu login. Ondan sonra ne yapacaksınız? Skinimi nasıl yükleyeceğim diyeceksiniz ve yukarıda arkadaşlar gördüğünüz gibi settings var. Buna tıklayacaksınız ve gördüğünüz gibi change skin, change cape. Bu pelerini de yükleyebiliyorsunuz aynı zamanda change cape diyerek. Biz şimdi skin yükleyeceğiz. Change skin'e bastım. Ondan sonra buradan hem URL, yani skinin URL'sini seçebiliyorsunuz. Hem skininizin dosyasıyla seçebiliyorsunuz. Hem de skininizin ismiyle seçebiliyorsunuz. Şimdi ben buradan file'la seçeceğim. Select diyeceğim. Buradan benim masaüstü skinim. Evet, gördüğünüz gibi böyle seçiyoruz ve open diyoruz. Sonra change skin deyince gördüğünüz gibi oluyor. Ondan sonra buradan cape de seçebiliyorsunuz. Ben seçtim de şu anda şey değil. Tamam, onu boş verin. Ondan sonra şu anda 1.8'de tabi. Şimdi bir şey anlatacağım size. Mesela 1.8'de girdiğinizde skininizin kolları görünebiliyor tek oyuncuda ama ne yazık ki 1.8'de Alex olarak oyuna başladığımız için serverlarda göremiyorsunuz. Ama serverlarda 1.7'de skininizi görebiliyorsunuz. Onun için bir sıkıntı yok ama dediğim gibi 1.8'de serverlarda Alex olarak başlıyorsunuz. O birazcık sıkıntı olabiliyor. Ama o kadar da sıkıntı değil. Zaten bu Lancer'ın bir hatası değil. Minecraft'ta da var normalde Alex'le başladığımız için. Neyse, ben şimdi 1.7 onu seçip save profile diyeceğim. Save profile diyelim. Buradan play'e basacağız. Normal Minecraft zaten bildiğiniz. Hemen açılsın bakalım. Açıl açıl. Dediğim gibi yani 1.7 ile girerseniz, 1.7 serverlara girerseniz sizin için daha iyi olacaktır. Şimdi oyunumuz açılsın. Tabi siz göremiyorsunuz şu anda. Bir dakika, ben hemen ayarlayayım. Evet, şu anda görebiliyorsunuz. Şimdi öncelikle tek oyunculuğda bir göstereyim size. Ya da çok oyunculuğa bir girelim önce. Girelim bakalım. Herhangi bir server'a giriyoruz. Bakalım olmuş mu ve abi nedir lan bu? Tekrar bir girelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar skinimiz gelmiş. Kafalığımız yani kapşonumuz görünüyor ama kollarımız görünmüyor dediğim gibi 1.7 ile girdiğimiz için. Ondan sonra hemen bir tek oyunculuğa girelim.
Ve hatta 1.8'i mi göstersem? Şimdi bir tek oyunculuğa bir girelim. Ve hatta ben size 1.8 bir göstereyim ya. Hiç gerek yok. Zaten tek oyunculuğu da aynı. Çok oyunculuğu da aynı arkadaşlar. No diyelim buna. Ondan sonra hadi açıl abim. Oradan bir dakika. Önce bir giriş yapacağız. Armut kuşu yazalım bakalım şuraya. Yanlış yazma. Ha, armut kuşu. Login diyeceğiz. Ondan sonra edit profilden burayı 1.8.8 Optifine yapıyorum. Ve save profil diyorum. Ondan sonra play'e basalım. Niye basmıyor lan bu? O mouse basmıyor lan. Ha. Ha şimdi bastı, tamam. Az önce bir gariplik oldu, mouse basmadı falan. Şimdi açılsın bir bakalım. Şimdi de göstereceğim size. Serverlarda Alex olarak başlayacaksınız ama zaten o fazla sıkıntı olmayacak. Ama tek oyunculuğda 1.8'de kollarınız falan her şekilde görünecek. Onu da göstereceğim şimdi sizlere. Bekleyin, göremeyeceksiniz şu anda bir. Evet, şu anda görüyorsunuz. Hemen tek oyunculuğa girip göstereceğim size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar skinimizin kolu da, kapşonu da, her şeyi de var arkadaşlar. Bu arada bu yeni skinim, bunun için özel ayrı bir video gelecek. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi her şeyimiz geldi arkadaşlar. Kolumuz falan, her şeyimiz var. Tabi şimdi bu serverlarda etkili olmayacak. Onu da hemen göstereceğim. Ana menüye dönelim. Çok oyunculudan bir girelim. Gördüğünüz gibi Alex olarak başladığımız için Alex olarak görünüyoruz. Ama dediğim gibi o kadar da sıkıntı olmayacaktır diye düşünüyorum. Neyse işte bu kadar yani, diyecek fazla başka bir şey yok. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videoyu like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar ve kanalda abone olmayı unutmayın ve hoşçakalın.